Bu diğer kısmı da bakın bu şekilde örüp hazırladım. Görünüşü böyle gözüküyor. Burayı da yine toplamda şöyle saydığımda 13 sıra olması gerekiyor. Burada artık beyaz ipimle en son çakma sık iğnemi ördükten sonra bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla her ikisini de kestim. Bu şekilde ön tarafı da örüp hazırlamış olduk. Şimdi süveterimizi tamamladık. Bu ön tarafı V olan kısım. Şu kenardaki körükleri yapacağız. Burada beden ayarlamasını yapabilirsiniz. Ben burada 3 sıra ördüm buradaki körükleri. Burada daha fazla örüp dilediğiniz bedene göre ayarlama yapabilirsiniz. Videonun ilerleyen kısımlarında da detaylıca bahsedeceğim. Şimdi bu kısmı ördüm. Şu kısmı da birlikte örüp hazırlayalım. Şimdi bu kenar kısmını öreceğiz. Siyahla örüyorum. Şunu henüz kesmedim. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi tığıma dolayıp baş parmağımla tutuyorum. Hemen şu kenarda siyahla ilk gittiğim nokta var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta, buraya batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi örerken aralara gizleyeceğim. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Buradaki beyazlı olan nokta var ya, buraya batıyorum. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. İpimi tığıma doluyorum. Bakın burası 5 sıra ördük hatırlarsanız örerken. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sıraya bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Oraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Oraya bir tane ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Oraya iki tane ikili trabzan. Şöyle göstereyim. 5 sıra 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördük. Burada 5 sıra vardı. O şekilde her bir kenara ördük. Şimdi başlangıçta 2 tane ikili trabzanla ördük. Sonraki sıraya bir tane ikili trabzan. Sonraki sıraya 2 tane ikili trabzan. Sonrakine 1, sonrakine 2. Yani bir tane 2 yapıyoruz aynı noktaya, bir tane 1 yapıyoruz. Bu şekilde ben hem böyle dengelediğimde herhangi bir gerginlik vesaire olmadı. Denk düştü yani, burada bir potluk olmadı ya da böyle gerginlik olmadı, yuvalanma olmadı. Bu böyle düzgün oldu yani. Bir tane noktaya 2, bir tane noktaya 1 yapmak, bir sıraya 2, bir sıraya bir tane ikili trabzan yapmak düzgün oldu. Yani ben de böyle yaptım.
En son 2 yapmıştım. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Oraya bir tane, bir sonraki sıraya geçiyorum. Oraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıra bu şekilde ikili trabzanlardan oluşuyor. Sıranın birine bir tane, sıranın birine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sıraya kadar, yani şu kol oyuntusunun olduğu noktaya kadar bu şekilde örüp gelelim. Buradaki bakın kol oyuntusunun olduğu noktaya kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra yaptık. Burada en son çiftle bitirdim. Yani en son hep çiftle bitirin. 2 tane çift yan yana burada. Çiftle bitirdim. Sonra 2 zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Yine ikili trabzan yapacağız ama burada bir azaltma yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. 2 zincirden sonra gelen ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Hemen buradaki yanındaki bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde 4 ilmeğim var. Önce 3 ilmeğimi sonra da 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan, bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Her bir ilmeğe birer tane ikili trabzan yaparak buradaki sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine de ikili trabzanımı yapıyorum. Burada herhangi bir eksiltme vesaire yapmıyoruz. 2 zincir çekip örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Yine normal 2 zincirden sonra gelen ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Altta bulunan her bir ilmeğe birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonunda son 2 tane ilmek kalana kadar. Sıra sonunda son 2 tane ilmeğim kaldı. Burada eksiltme yapacağım. İlk ilmeğe ipimi tığıma doluyorum. İlk ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sonraki sıra sonundaki son ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 4 ilmeğim var. Önce üçünü sonra ikisini kaydırarak burada eksiltmemi yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Ben burada 3 sıra yaptım. Eğer burada şöyle beden ayarlamasını da kısaca bahsedeyim. Burada şöyle bir denemenizi tavsiye ederim. Ya da kendinize tam olan bir süveteriniz varsa aynı bu şekilde. Onu bir ölçün. Bu onunla aynı ölçüde mi? Aynı ölçülerdeyse zaten olur. Ama siz bunu daha büyük yapmak istiyorsanız bu kenarları ben 3 sıra yaptım ama daha fazla sıra yaparak bedeni bu şekilde büyütebilirsiniz. Şimdi ön kısmı için hem sağına hem soluna üçer tane ikili trabzan grubu ördük. Şimdi arka kısmına geçiyorum. Arka kısmı için de yine üçer sıra hem sağına hem soluna üçer sıra ikili trabzan grubu ördüm.
Burada örerken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. sıraya kadar ördüm. Önle birleştirirken aynı şekilde denk gelsin diye. Yine bu kısımları eksiltme yaptık. Bunları da şöyle göstereyim. Dediğim gibi yine eğer bedeni büyütmek istiyorsanız buralarda 3'ten fazla ikili trabzan grubu örebilirsiniz büyütmek istediğinizde. O zaman beden rahat bir şekilde büyür. Modelin bu orta kısmında, orijinalinde de herhangi bir bozulma vesaire olmaz. Ben bu şekilde beden büyütmeyi anlatmaya çalıştım. Tabii daha farklı fikirler olabilir. Örgü konusu gerçekten derya deniz. Her şey çok farklı şekillerde modifiye edilebilir. Fikirleriniz varsa farklı benimle de paylaşırsanız yorum kısmında çok çok mutlu olurum. Şimdi birleştirmeye geçebiliriz. Bu arka kısım, bu da ön kısmı. Şöyle bunu bu şekilde birleştireceğim. Şöyle üzerine seriyorum. Önce yan kısımları birleştirelim. Zaten hepsinin ölçüsü aynı şekilde. Ben şimdi beyaz ipimle göstereceğim. Hani model daha iyi anlaşılsın diye. Burada her şey siyah olunca biraz kafa karışıklığı olabilir. İlk önce bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra alıyorum. Burada ilk yaptığım ikili trabzan var ya. Onun tepe noktasında ilmek var. Şöyle. İki tane ilmek var. Biri önde, biri arkada. Ön tarafına şöyle tığımı batırıyorum. Ön taraftakine. Sonra arka taraftaki modelimi alıyorum. Onun da yine bir ilk ilmek var burada yapmış olduğum şöyle. Onun da arka taraftaki tek ilmeği şöyle tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğin öndeki tek kanadını tığımın üzerine takıyorum. Bir sonraki ilmeğe, burada arkada da yine bir sonraki ilmeğe geçiş yapıyorum. Onun da arkadaki tek kanadını tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Burada bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Öndekinin öndeki tek kanadına, arkada da yine bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Arkadakinin de arka tek kanadına tığımı batırıyorum. İlmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Yine öndekinin öndeki tek kanadına, arkadakinin de arkadaki tek kanadına tığımı batırıyorum. Bir sık iğne. Çevirdiğimizde de bu şekilde gözükecek bakın. Şöyle gözüküyor. Ya da bu birleştirme tekniklerinden bir tanesi. Şöyle de yapabilirsiniz. O size uğraştırıcı geliyorsa. Yine kilit zincir çekiyorum.
Öndekinin ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tamamen batıyorum. Tığımın üzerinde iki ilmeği var. Arkadaki ikili trabzanın batıyorum tamamen her iki ilmekte tığımın üzerinde, tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Bir sonraki ilmeğe tam ortaya batıyorum. Arkadakini de bir sonraki ilmeğe tam ortaya batıyorum. Bir sık iğne. Bir sonrakine, arkadaki bir sonrakine bir sık iğne. Tam ilmeklerin karnına batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çevirdiğimizde de yine bu şekilde gözükecek. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde birleştirmemizi yapıp gelelim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki son ilmeğe de şöyle karşılıklı sık iğnelerimi örüyorum. Bu noktada ipimi kesmeyeceğim. Bu noktada ipimi kesmiyorum. Şöyle aynı noktaya iki tane daha, bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi bu kenarlara sık iğneler yapacağız. Devam ediyorum. Sadece sık iğne. Burada ikili trabzan var. Buraya şöyle kasma yapmasın. İki tane sık iğne yaptım. Hemen biraz burada sık iğne sayısı belirsiz. Ben buraya iki tane yaptım. Üç tane yapabilirsiniz kasma yapıyorsa. Potluk olup olmama durumuna göre böyle gördüğüm her bir ilmeğe sık iğne yapıyorum. Eğer dediğim gibi kasma yapıyorsa aynı noktaya 3 tane yapıyorum. Yapmıyorsa 2 tane. Böyle rastgele ilmeklere sık iğneler yapıyoruz. Şöyle. Buralar zaten kenarlar, her bir sıraya birer tane sık iğne yapıyorum. Yine örerken fazla kalan ipleri aralara gizleyerek örüyorum. Bakın şöyle sık iğneler yapıyoruz. Şöyle gözüküyor. Dediğim gibi bu kısımlara da rastgele yapıyorum. Kasma yapıyorsa 2 değil de 3 tane yapıyorum. Yapmıyorsa normal 2 tane ya da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi şu kol kısmını şöyle tamamen dolanalım. Buradaki ilk yaptığım, başladığım kısma kadar gelelim. Böyle sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde sık iğneler yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. Buradan ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Yeter uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum. Burada bu kolu hallettik. Diğer kolu da aynı şekilde yapacağım. Şimdi şu kolların üstünü birleştirelim. Şimdi kolların üstünü birleştirelim. Bunu birleştirdim sık iğne yaparak. Şuradan başlayalım her zaman kenar kısımdan. Bir kilit zincir oluşturuyorum. Buradaki ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşıda da yine ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Kısa iplerimi örerken araları gizleyerek öreceğim. Tığımın üzerine alıp bir sık iğne, bir sonraki ilmeğe, arkada da bir sonraki ilmeğe sık iğne, bir sonraki ilmeğe Arkada da bir sonraki ilmeğe sık iğne. Bu şekilde sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son bir ilmeğim kaldı. Arkada denk gelen yere sık iğnemi yaptım. Bakın burası böyle. Burada da yine ipimi koparmıyorum. Burayı ben birleştirmiştim öncesinde. Yine burada da V kısmına sık iğnelerle örmeye devam edeceğiz. Burada da ben yine şöyle gerginlik olmayacak şekilde rastgele her bir ilmeğe sık iğne yapıyorum. Burada yine her bir ilmeğe sık iğne yapıyorum. Burada rastgele, eğer kasma varsa aynı noktaya iki tane yapıyorum. Kasma yoksa zaten böyle ilmeklerin arasına birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu yakayı dolanalım sık iğne yaparak. Şimdi şu V'nin ortasını göstermek istiyorum. Burada kafa karışıklığı olmasın. Bakın sık iğnelerimiz böyle. Şimdi tekrardan paylaşayım. Şöyle aralara, dediğim gibi önemli olan kasma olmaması. Tam orta noktaya iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra hemen gelen ilmeğe bir sık iğne. Bu şekilde ilmeklere sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Yine dolanalım, burayı birleştirip tamamlayalım. Şimdi bu yaka kısmını sık iğneler yaptım. Bu kol kısmını sık iğneler yaptık. Kenara birleştirdik. Bu kenar kısmına hiçbir şey yapmadım. İsterseniz buraya da bir sıra sık iğne sırası yapabilirsiniz. Kenar kısmını birleştirdik. Kola da yine sık iğne yaptık. Omuzları da yine birleştirdik. Bütün işlemlerimiz tamam. Şimdi ben şu kısa ipleri vesaire keseceğim. Hepsini fazla ipleri keseceğim. Sonra diğer tarafını çevireceğim. Sonrasında süveterim tamamlanmış olacak. Süveterimizin son hali de bu şekilde. Diğer tarafını çevirdim ben. Herhangi bir ütü vesaire yapmadım. Elimle hafifçe bastırarak ütüledim. El ütüsü yaptım yani. Başka ütü tutmadım. Umarım beğenmişsinizdir ve denemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.